Seni cezaevine attırmazsa seni cezaevinde leşini çekeceğim.
Orospu Ayten. Orospu Ayten kanıtlayacaksın. Kanıtlayacaksın. Orospu Ayten kanıtlayacaksın.
Karını da Nuri Dede'ye vereceğiz. Tamam mı?
Eğer kanıtlamazsan, eğer kanıtlamazsan senin ananı
İbrahim sakin ol. Kalp krizi geçirdim ama.
Barış.
avradını yeri çetini sikeceğim. Orospu. Orospuların başı.
Paşa, paşo, paşo.
Orospuların başı. Orospu. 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 Orospu.
Orospu. Sensin orospu. Evde karına sahip çık.
Orospu.
Sus. Ya.
Neden oluyor? Ayhan benim oğlum neden oluyor?
Evde karı, burada karı kız da alıyor.
Önce kızım olaya mukaddes ol lan.
Kanıtlayacaksın lan. Orospu kanıtlayacaksın.
<laughs>
Eğer kanıtın yoksa, eğer
İbrahim susar mısın?
Hey
Nasıl konuşuyor
delil yoksa senin ananı avradını yedi çetini sikeceğim.
millet, duyun duyun. Bu adam evli. Burada çapkınlık yapıyor.
Senin ananı avradını yedi çetini sikeceğim.
Duyun. Duyun. Eşini aldatan gavat İbrahim.
Orospu. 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 Orospu.
Karısını Nuri Dede'ye ver.
Orospu. Halil beni silersin.
Nuri Dede nerede? Nuri Dede artık
Halil.
Abi
Halil orospuyu atmasan beni silersin Halil.
İbrahim'in karısı senindir. Karın
Halil
Ayten ben buradayım
Nuri
beni silersin
ben.
Dede'nin.
orospu ya.
Karın bu saat.
Ya biraz sakin, biraz sakin ol.
Orospu bu. Orospu ya. At bu orospu.
Yeter ya.
Biraz sakin ol ya.
Ya. Ayıp ya.
Ayhan. Ayhan benim neden oğlum oluyor? Ayhan benim neden oluyor? Kanıtlamasan senin ananı avradını yedi çetini sikeceğim. Orospu Ayten.
Ya sakin ol İbrahim, sakin ol, nefes al.
Orospu Ayten. Orospu Ayten.
İbo
Ayten artık.
sıkıldım he.
Ayhan demiş Ayten ki benim babamdır İbrahim.
Çok bağırma.
Kes.
Ayhan'a. Ayhan benim neden oğlum oluyor?
Hoppa. Hoppa.
Abi
Ayhan. Ayhan neden benim oğlum oluyor?
Hoppa.
Orospu Ayten. Orospu Ayten. Orospu Ayten kanıtlayacaksın. Orospu Ayten.
Orospu
Ayhan benim oğlumu.
ne?
Oğlum olarak kanıtlarsan.
Kadına yapma. Şunun cıbıldak fotoğraflarını atalım.
Kanıtlayamazsan senin kızıyla beraber sikeceğim.
Durun.
Senin kızıyla beraber sikeceğim.
Ne?
O.
Yavaş ol yavaş. Abu adam kim? Abu adam kim? Abu adam kim? Rezil seni haberlere çıkartacağım. Bak fotoğrafa bak fotoğrafa. Gavat. Bokmuş.
Amına koydum onun kızı seni.
Kızımız bokunu yediririm sana ha.
Senin kızıyla beraber sikeceğim.
Ses lan.
Kanıtlayacaksın.
Sus. Gavat. Şunun fotoğrafına bakın bakın. Rezil rezil. Rezil. Ay, ay, ay şuna bakın. Bu şerefsiz, şerefsiz bu, şerefsiz bu. Öt, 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 öt.
Siktir. Senin tuvalette sikiler. Senin tuvalette sikiler.
Fotoğraflarına bak bak.
Orospu Ayten.
o.
Senin fotoğrafların var.
<laughs> Beni kimse sikemez.
Senin benden fotoğrafların var. Orospu Ayten.
Ay, ay şu cıbıldak cıbıldak.
Senin tuvalette sikiler. Tuvalette.
Bu ne lan? Bu ne lan? Ha şov mu yapıyorsun? Bu ne lan? Sanal seksi yapmışım. Bu ne lan?
Ya Ayten, elinde belgelerin var mı? Kanıtın var mı?
Evet.
Seninle beraber senin kızını sikeceğim.
Bu TikTok'ta videonu da aldık.
Seninle beraber senin kızını sikeceğim.
Böyle aa,
Senin kızını sikeceğim orospu.
aa iniyorsun.
Orospu.
Aa, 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 kaşarı bırak.
Orospu. Orospuların başı. Orospuların başı. Senin ananı avradını sikeceğim ha.
Aha, aha diyorsun.
Ayten.
Oo, karını Karın Nuri'nindir bu saatten sonra.
Ayten senin Avradını sikeceğim. Senin amına koyacağım. Senin amına koyacağım.
Ya ben
Karın
Senin amına koyacağım lan.
alırım.
Nuri'nindir, Nuri dedenin.
Kanıtlayacaksın. Kanıtlayacaksın lan.
İbo yeter İbo, İbo yeter bak.
Delil gösterecek misin lan?
Özge sıkıldı.
Delil gösterme.
İbrahim,
Karın Nuri
Delil göster.
Özge sıkıldı bak.
dedenindir.
Orospu.
Senin karın Nuri dedenindir.
Orospu. Orospu'nun başı. Orospu'nun başı. Kanıt göstermesen.
Kızını da abim alacağım.
Delil göstermesen.
Senin kızını abim alacağım.
Delil göstermesen. Senin ananı avradını yedi setini.
İbrahim.
Seni de kızıyla beraber sikeceğim. Senin ananı sikeceğim Ayten.
Nefes alın ya.
Ya tamam gitti.
Senin kızıyla beraber sikeceğim. Senin kızıyla beraber sikeceğim orospu.
İbrahim.
Ayhan benim oğlum nerede?
Sakin olun.
Kanıtlayacaksın. Delil göstereceksin. Delil göstereceksin. Ama sen orospusun. Seni tuvalette sikiyorlar. Senin fotoğrafların var.
İbrahim yeter.
Senin tuvalette sikirken yakalamışlar. Fotoğrafları bana gönderdiler. Fotoğrafları bana gösterdiler.
Özge bunun duracağı yok ya.
Orospu Ayhan,
İbrahim yeter.
Özge Allah duracağı yok.
Ayten. Orospu Ayten.
Duracağı yok. Duracağı yok.
Geber geber geber.
Kıracağım şimdi ha.
Bak cıbıldak fotoğraflar senin var. Atıyorum, görüyor musun?
Aman avradını. Senin kızıyla beraber sikeceğim. Senin kızıyla beraber.
<laughs> Bu fotoğrafları gazeteye vereceğiz, gazeteye.
Kanıtlayacaksın orospu. Orospu kanıtlayacaksın.
Durmuyor ki.
Kanıt göstereceksin.
Haberlerde çıkacak bu fotoğraflar.
Eğer kanıt göstermesen, eğer delil göstermesen, delil göstermesen, kanıt göstermesen, kanıtlayacaksın.
Eşini aldatan İbrahim. Sanalda seks yapan İbrahim.
Kanıt göstermesen, senin ananı, avradını, yedi setini amından götünden sikeceğim.
Kadınları kızları kandıran İbrahim.
Senin kızıyla amından götünden sikeceğim seni. Seni amından götünden sikeceğim orospu. Senin fotoğrafların var.
Karını Nuri dede senin karını Nuri dede sikecek karını.
Senin fotoğrafların var. Senin bende fotoğrafların var.
Oh Nuri dede ona bir güzel, karını bir güzel,
Avradını seni tuvalette sikiyorlar. Seni tuvalette sikiyorlar. Seni tuvalette sikiyorlar. Amını siktim bu orospusu senin.
karını bir güzel, oh oh, karını bir güzel Nuri dede, oh yumuşak yumuşak.
Senin ananı avradını sikeceğim. Kanıtlayacaksın. Kanıtlayacaksın. Kanıtlayacaksın.
<laughs>
Orospu. Orospuların başı. Orospuların başından gidiyorsun.
Orospu İbrahim, orospu İbrahim.
Birinci orospu. Birinci orospu. Birinci orospu. Orospu.
Sanalda seks yapan İbrahim.
Orospu. Orospu. Orospu.
Bu fotoğraf ne İbrahim?
Orospu. Seni tuvalette sikiler.
Kime soyundu?
Tuvalette sikiler. Senin bende fotoğrafların var.
İbrahim kime soyundu?
Orospuluk. Orospuluk yapacağına.
İbrahim, rezil İbrahim.
Orospuluk yapacağına tuvalette sikiler.
Bu ne İbrahim? Bu ne İbrahim? Bu fotoğraf ne?
Kanıtlayacaksın. Kanıtlayacaksın.
Bu ne fotoğrafı ne? Bu cıbıldak. Ha? Bu cıbıldak fotoğraf ne? Gözün kör mü?
Ana avradım, ana
Bu ne?
İbrahim.
anamı, o çıpırdak ana anamı, avradını sikim bu orospu seni.
Abi Ayhan kim ya? Ayhan kim abi?
Ayhan'a diyorum, Ayhan'a, Ayhan'a diyorum.
Kim o
Ayhan benim oğlumu kanıtlayacaksın.
<laughs>
Eğer kanıtlayamazsan senin kızıyla beraber seni sikeceğim. Seni kanıtlayamazsan senin amını avradını götünden sikeceğim.
O da şakların keserim. Gavat. Evde karnı sikemiyorsun. Kes lan.
Ananı avradını sikeyim ben senin, ananı avradını.
Evde karnı sikemiyorsun. Karı kız peşindesin.
Kızıyla beraber sikeceğim.
Sus.
Senin ananı avradını yedi çetini sikeceğim.
Namussuz seni. Bunak.
Eşiğinden peşinden, eşiğinden peşinden ananı avradını yedi çetini sikeceğim.
Bunak seni. Kartorus. Kartorus. Sus.
Yedi çetini orospu, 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 orospu.
Sus. Kokmuş. Kokmuş. Kokmuş İbrahim. Kokmuş İbrahim. Öt öt kokuyorsun. İğrenç herif. İğrenç sapık sapık.
Seni siktim sapık oldum.
Sapık adam.
Seni siktim kızıyı sikeceğim.
Sapık.
Seni siktim kızıyı da sikeceğim.
Sen ancak karını siktirirsin evdeki.
Ananı avradını siktim orospusu.
Sen karını Nuri Dede'ye satacaksın.
Ananı avradını sikeceğim ben senin. Senin ananı avradını sikeceğim.
<laughs>
Senin yedi ceddini sikeceğim. Yedi ceddini sikeceğim senin. Senin yedi ceddini sikeceğim.
Karını Nuri Dede sikecek.
Halil!
Oh Nuri Dede yumuşak yumuşak.
Halil! Şu orospuyu at!
Oh.
Halil sen beni sildin.
Abi abi VIP almış açılmıyor ki.
Halil! Halil sen beni sildin.
VIP almış. VIP.
Sildin sen beni.
VIP.
Kapıları açma.
VIP.
Kapıları açma. Orospuya kapıyı açma.
Yeter artık İbrahim, tamam.
Ha tamam kapat.
Kalp krizi geç.
Kapat. Kapat.
İbrahim kalp krizi geçirecek.
Ya Ayhan, Ayhan benim.
Bir kendine gel. Ya bir dur.
Ayhan benim oğlum nerede onun?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dur diyeceğim.
Eğer kanıtlamasa tekrar diyorum, tekrar diyorum.
Bir dur, bir dur. Bir dur.
Abi kim bu Ayhan?
Ayhan benim oğlum olmazsa, Ayhan benim oğlum olmasa onun anasını, avradını, yedi setini sikeceğim.
Dur lan. İbrahim önemli bir şey diyeceğim. İbrahim.
Ha, onun kızıyla beraber, ikisinin kızıyla beraber bir ona sokacağım, bir ona sokacağım sırayla.
İbrahim Bey sakin olun, sakin olun.
Ondan arasından çıkaracağım, kızına, kızından çıkaracağım.
İbo.